Merkez Bankası faizi bugün derin dondurucuya koydu. Pas geçti. Sabit bıraktı %14'te. Eylül'den beri indiriyordu. 500 baz puan indirmişti. %19'dan %14'e çekmişti. Bu sefer pas geçti. Nereye kadar? Ne zaman yeniden faiz indirimleri kaldığı yerden başlayacak? Bugünkü açıklamasında buna dair bir ipucu var. Ayrıca bugünkü karar sonrasında JP Morgan, Uluslararası Yatırım Bankası ve Capital Economics'in bir araştırma kuruluşu raporları yayınlandı. Bana da ulaştı. Onlara da değineceğim. Ve dolar TL'deki harekete de bakacağız. Sonra içeriye dönüp Fatih Altaylı'nın istifa etti dediği ekonomi yönetiminin üst düzey ismi kim? Onu anlamaya çalışacağız. Merkez Bankası'nın bugünkü karar metninde şu ifadeye dikkat. Dedi ki Merkez Bankası, enflasyonda baz etkilerinin de ortadan kalkmasıyla dezenflasyonist sürecin başlayacağını öngörmektedir. Kim öngörmektedir? Para Politikası Kurulu, yani faiz kararını bugün alan kurul. Peki o zaman dezenflasyonist süreç başlarsa yeni faiz indirimleri için alan yaratılmış olur. Ne zaman peki başlayacakmış? Enflasyonda baz etkileri ortadan kalkmasıyla. Baz etkileri ne zaman ortadan kalkacak? Mayıs'tan sonra demişti Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. Demişti ki Ocak ayında içinde bulunduğumuz ay pik yapacak, sonra bahardan itibaren düşmeye başlayacak. Öyleyse bahardan sonra Merkez Bankası faiz indirimlerine kaldığı yerden devam edebilir. Bu yorum yapmak şimdilik mümkün eldeki verilerle. JP Morgan Uluslararası Yatırım Bankası, o da bugün yayınladığı raporda diyor ki önümüzdeki dönemde önce bir değişim beklemiyoruz faizde, Merkez Bankası faizinde, ama daha sonra faiz indirimleri faiz arttırımlarından çok daha güçlü olasılık. Oysa Türkiye ekonomisinin temelleri bunun tersini, yani faiz arttırımını gerektiriyor. JP Morgan. Capital Economics de aynı görüşte. O da bundan sonra Merkez Bankası'nın adımının indirim olacağından şüpheleniyoruz. Bunu durdurabilecek tek şey TL'deki bir çöküş olur diyor Capital Economics. Peki ne zaman başlayacak faiz indirimleri? Ona göre yıl sonuna doğru. Ben dediğim gibi bahar aylarıyla birlikte faiz indirimlerinin kaldığı yerden yeniden devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü aslında bugün biliyorsunuz dünkü videoda açıklamıştım. Faizin sabit tutulacağını bekliyordum ben de. Buna dair 3 gerekçem vardı. Birincisi Nurettin Nebati'nin, Hazine ve Maliye Bakanı'nın Merkez Bankası'nın faiz kararıyla ilgili soruya hele bir Ocağı, Şubat'ı, Mart'ı görelim şeklinde yanıt vermesiydi. Şimdi Ocağı gördük. Ne demişti? Şubat'ı ve Mart'ı da görelim. Bence Şubat'ı ve Mart'ı da göreceğiz gibi gözüküyor. İkinci gerekçem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizde ve enflasyonda düşüş kademeli olacak yönündeki sözüydü. Oradaki kademeliği bekleye bekleye yapılacağı şeklinde yorumlamıştım. Üçüncüsü de Merkez Bankası geçen ay Aralık ayında faizi indirirken yayınladığı metinde demişti ki 2022'nin ilk çeyreğinde para piyasalarındaki gelişmeleri gözleyeceğiz.
O cümleler de ilk 3 ayda faiz indirimi yapılmayacağı şeklinde yorumlanmıştı. Ben de o yoruma katılıyorum. Yani önümüzdeki aylarda bir süre daha para piyasaları rahat, biraz daha istikrarlı gidebilir. Bugünkü karardan hemen sonra dolar TL'de düşüş gördük. Gün içinde 13.26 ile 13.55 arasında hareket etti. Bu videoyu çektiğim akşam saatlerinde saat 19.01 13.36'dan işlem görüyor. Bugünkü düşüşün arkasında Merkez Bankası'nın faizi sabit tutma kararı var. Çünkü unutmayalım ki yatırımcıların bir kısmı aslında faiz indirimlerinin sürmesini bekliyordu. Bu kanalda yaptığım ankette kanal izleyicilerin, yani sizin yaklaşık yarınız %48 faizin sabit tutulacağını öngörmüştü benim gibi. Ama yine o kadar bir o kadar da izleyici 100 baz puan, 200 veya 200 baz puanlık faiz indirimleri yapılacağını düşünüyordu. Faiz indirimlerinin süreceği şeklinde pozisyon almışlardı. Bugünkü kararın en azından onları şaşırttığını söyleyebiliriz. Ama peki döviz mevduatlarında çözülme mi var diye sorduğumuzda ise aslında hala daha mevduatlarda bir çözülme olmadığını da görüyoruz. Özcan Kadıoğlu'nun İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı bugün paylaştığı verilere göre bireylerde dolarizasyon hala %62'nin üzerinde, %62.19. Bankalarda yabancı para mevduatı 234 milyar dolarla hala çok yüksek seviyede seyrediyor. Evet, Merkez Bankası'nın faiz kararının analizi bu kadar. Başka bir konuya, çok ilginç bir konuya geçelim. Fatih Altaylı'nın istifa etti dediği ekonomi yöneticisi kim? Önceki gün Habertürk yazarı, programcısı Fatih Altaylı şöyle yazdı köşesinde. Geçtiğimiz günlerde çok ama çok önemli bir istifa gerçekleşti. Türkiye'de son zamanlarda çokça gündeme gelen, hatta zaman zaman çok da eleştirilen bir kurum vardır. Bu kurumun başında da sürekli hedef olan bir isim. Yeni yılın ilk günlerinde bu kurumun başındaki bu isim bağlı olduğu üst makama istifasını verdi. Üst makamda zaten istenilen bu istifayı aldı ve cebine koydu. Ne zaman açıklanır, nasıl açıklanır bilmiyorum. Bu istifanın kurumun bu ay göstereceği performansa bağlı olduğu belirtiliyor diyor Fatih Altaylı. Kim bu isim? Bana da ulaşan bazı kulis bilgileri vardı ama bir isim üzerinde ağırlık oluşmadığı için yanıltmamak için aktarmadım burada. Bugün Milli Gazete'nin YouTube kanalında Adnan Öksüz ve Ercan Özcan yaptıkları programda Fatih Altaylı'nın istifa ettiği dediği ismin Şahap Kavcıoğlu, Merkez Bankası Başkanı olduğunu belirttiler. Ben açıkçası Kavcı olduğunu düşünmüyorum İstifa ettiği belirtilen kişinin. Çünkü evet, Kavcıoğlu ile Nurettin Nebati arasında bir soğukluk olduğu söyleniyor, biliniyor. Bunu zaten ilk ben yazmıştım. Demiştim ki Nurettin Nebati Kavcıoğlu'nun konuşmasını istemiyor. Nitekim son zamanlarda hiç Şahap Kavcıoğlu kamuoyu önüne çıkıp, gazetecilerin, yatırımcıların önüne çıkıp konuşmadı. Bunun da sebebi Nebati'nin susmasını istemiş olması. Zaten aslında iki ismin milletvekilliklerinden bu yana anlaşamadıkları da belirtiliyor. Yani bu soğukluk yeni de değil.
Bu böyle bir kulis bilgisi var Ankara'da konuşulan. Fakat buna rağmen Kavcıoğlu'nun istifa etmeyeceği düşüncesindeyim. Ben kendisiyle birkaç ay önce bir röportaj yapmıştım. Bunu da yazmıştım T24'te. Şahap Kavcıoğlu siyasetçi kumaşı çok belirgin bir yönetici. Yani esnek olabileceğini düşündüğüm bir kişi, kırılacağına, kırılmayı tercih edeceğine esnemeyi tercih edecek bir yönetici. O bence istifa etmez. Kim edebilir? Bana gelen diğer kulis bilgisi tüik Başkanı, Türkiye İstatistik Kurumu Başkanı Profesör Doktor Sait Erdal Dinçer olduğu şeklinde. Ve ne kadar ilginçtir ki tam da bugün Diken.com.tr sitesinde bir kulis haber yayınlandı. Bu habere göre Cumhurbaşkanı Erdoğan tüik Başkanı'na tepkili. Diken bu haberi AK Parti, AKP kaynaklarına dayandırıyor. Habere göre, AKP'li kaynaklara göre kulislerde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Türkiye İstatistik Kurumu Başkanı Sait Erdal Dinçer'e tepkili olduğu konuşuluyor. İddiaya göre tüik üzerinde son zamlar sonrası enflasyonun yüksek hesaplanmaması için yoğun baskılar söz konusu. Bu baskılar Sait Erdal Dinçer'i istifanın eşiğine getirmiş, hatta istifa mektubunu yazmasına neden olmuş olabilir mi? Olabilir diyor benim de kaynaklarım. Bunu önümüzdeki günlerde izlemeyi sürdüreceğim. Yeni bilgileri bana ulaştıkça bu kanalda sizlere aktaracağım. İçeride bugün ekonomi gündemi çok yoğun. Bilinmeden geçilmemesi gereken başka bazı gelişmeler de var. Onları da size aktarmak istiyorum. Kamu bankalarına 51,5 milyar liralık sermaye artışı geliyor. Sermaye konacak kamu bankalarına. Ziraat Bankası'nın 22,5 milyar TL, Halkbank ve Vakıfbank'a 13,5 milyar TL, katılım bankalarına 2 milyar TL'lik ek sermaye konulacak. Ne önemi var bunun? Bu şu demek. Şimdi yeni sermaye ile kamu bankaları yeni krediler dağıtacaklar. Şimdi dağıtamıyorlardı. Evet, faiz indirimi yaptılar ama kasalarına para kalmamıştı. Şimdi onun için, yani yeni kredi dağıtmak için sermayeye ihtiyaçları vardı. Şimdi kamu elbette bizim vergilerimizden kamu bankalarına sermaye koyacak. Onlar da Ziraat, Vakıf, Halkbank ve katılım bankaları hem tüketici tarafına konut, taşıt belki tarafında kredi verecekler. Hem de asıl şirketlere ticari kredileri ciddi şekilde arttıracaklar. Bu seçim öncesinde özellikle AKP'nin istediği bir şey. Daha önceki seçimler öncelerinde de uyguladıkları politika. Fakat bu politikanın bir yan etkisi var. Enflasyonu azdırmak. Bu kadar çok piyasaya likidite para verirseniz, parayı arttırırsanız, krediye boğarsanız motorun gaza boğulması gibi ekonomide paraya boğulur ve enflasyon daha da artar. Enflasyondaki artış da bir süre sonra TL'nin değer kaybına neden olur. Bir başka önemli gelişme içeride kur korumalı TL mevduata dönüşlerde, yani dövizden ve altına dönecek olan vatandaşlar bulundukları bankayı kullanmak zorunda değiller. Kaldırıldı bu zorunluluk. Bugün kaldırıldı. Yine içeriden çok önemli bir başka gelişme. Bunun da sadece reel sektörü ilgilendiriyormuş gibi gözüküyor ama aslında piyasalar üzerinde de etkisi olacak bir gelişme.
Sanayide elektrik kısıntısı. Bunun arkasında da İran'ın Türkiye'ye doğalgaz vermeyi kesmesi var. Enerji gazetecisi Mehmet Kara'ya sordum bunun sebebini bugün. Dedi ki İran zaman zaman kışların çok soğuk geçtiği dönemlerde bunu yapıyor. Kendi kullanımı için kesiyor Türkiye'ye verdiği gazı. İyi güzel de bunun sonucunda BOTAŞ sanayiye verdiği gazı kesiyor. Doğalgaza dayalı Türkiye'de elektrik üretildiği için şimdi sanayiye elektrik kısıntısı yapılacağını da öğrendik bugün. Bu önümüzdeki günlerde sanayi üretiminde bir düşüşe neden olacak. Sanayi üretimindeki düşüş de borsayı etkiler. Çünkü borsada dev sanayi şirketleri var. Onların bilançolarını etkiler. Ekonomide bir yavaşlamaya neden olur mu? Olur. Borsa İstanbul bugün düştü. Dün sert bir şekilde %3.14 yükselmişti. Dünya borsaları düşerken, Amerikan borsaları düşerken bugün tam tersi bir görüntü var. Amerikan borsaları yükseliyor. Önceki iki gün boyunca düşen borsalar. Borsa İstanbul ise günü %1.36'lık düşüşle kapattı. BIST 30'da daha da fazla gerileme %1.52. Buna karşılık S&P 500 vadeliler şu dakikalarda %1.40 artıda. Dow Jones vadeliler %1.22 yukarıda. Alman DAX endeksi de %0.58 ile günü kapatmaya hazırlanıyor. Korku endeksi, VIX endeksi S&P 500'ün endişe seviyesini gösteren o önceki iki gün boyunca yükselmişti sert bir şekilde. Bugün şimdi düşüyor. Orada da %8'lik yaklaşık düşüş var. Ama Borsa İstanbul tersine gitti. Bütün dünya Mersin'e giderken bunun arkasında Merkez Bankası'nın bugünkü kararı, TL'nin değer kazanımı gün içinde ve bu arada sanayiye yönelik doğalgaz ve elektrik kısıntısı haberi etkili oldu. Evet, yarın yine saat 20.30'da bu kanalda piyasanın, ekonominin 24 saati bilinmeden geçilmemesi gerekenleriyle birlikte olacağız. Bu kanalı desteklemek isterseniz aylık 5 liralık abonelik ücretiyle katıl butonunu ya da videonun altındaki açıklama satırındaki bölümündeki uzun linki tıklayarak üye, bu kanalda oluşturduğum ekonomi kulübüne üye olabilirsiniz ve böylece bu kanaldaki ekonomi gazeteciliğini, güvenilir veri aktarma çabasını desteklemiş olursunuz. Bugüne kadar bu kanalı destekleyen bütün üyelere tek tek teşekkür ediyorum. Yarın saat yine 20.30'da görüşmek üzere.